Kanalıma hoş geldiniz. Toplamış olduğum yeşil çam kozalağından size bugün reçel yapacağım arkadaşlar. Çok faydalı, çok şifalı. Bu çam kozalaklarını yeşil olması önemli. Bu aylarda topluyoruz. Temmuz ayında. Kızılcahamam'dan topladığım yeşil çam kozalaklarım. 27 tane, 27-28 arası yeşil çam kozalağını bir tencerenin içine alıyoruz. Ve bir iki tane dalından toplanmış kahverengi kozalaktan atıyoruz içine. 2-3 tane atabilirsiniz. Bu renk vermek amaçlı kullanıyoruz. Herkes söylemez bu bilgiyi. Rengini daha koyu yapıyor. Hem de rengini daha da koyulaştırıyor. Açık bir renk olmuyor yani. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Çok şifalı. Astıma, bronşite, çocuklara günde bir tatlı kaşığı tüketmeniz gerekiyor. Büyükler, yetişkinler, küçükler bir tatlı kaşığını geçmemeli. Çok şifalı çam kozalağı reçeli yapıyoruz bugün. Ve 28 tane kozalağımı tencereme aldım. Ve üzerine geçecek kadar su ekleyeceğim. Normal suyumu, soğuk suyumu ekliyorum. Dışarılardan satın almanıza gerek yok. Evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Çok basit, çok kolay ve daha temiz. Daha sonra bunun kapağını kapatıp bir gece bu suda bekletiyorum. Suda bekletmemizdeki amaç bu içindeki pisliklerin arınması. Bir gün beklerse daha iyi olur. Ve bir gün beklettim ben. Ve bunu süzüyorum. Bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Daha sonra süzmüş olduğum suyu döküyorum ve çamuru akıyor. Ve daha sonra tekrar üzerine su döküp temizlemek amaçlı yani bu. Tekrar suyumu dökeceğim.
Topladığınız kozalakları şehre yakın olmamalı ve ormandan toplamanız önemli. Oralardan toplarsanız daha iyi olur. Temiz ve dumandan, kirden arınmış bir şekilde ormanlardan toplarsanız daha iyi olur. Ve tekrar süzdüm, tencereme aldım. Ve bu şekilde üstünü geçecek kadar su dolduruyorum. Ve bir iki taşım ocakta kaynatmaya alıyorum. Bu işlem de yine arasındaki pislikler hani çıksın diye yapıyoruz bu işlemi. Ağzını kapattım. Kaynadı. Ve yine çam biraz yapış yapış olur arkadaşlar. Ondan dolayı da işte biraz kiri yüzeye çıktığı için iyice kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra yine süzüyorum. Bu işlemleri yapmazsak hijyenik bir reçelimiz olmaz. Bunlara mutlaka dikkat edin. Süzdüm. Yine çamurlu bir şekilde yağlı gibi aktı. Bunu döküyorum. Döktükten sonra arkadaşlar kozalaklarımız temizlenmiş bir şekilde yine bir tencerenin içine alıyorum. Ve daha sonra şeker ilave edeceğim. 3 su bardağı şeker ilave ettim. İsterseniz azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Çok katmayın. Şekerli olunca yenilmiyor. 3 su bardağı koydum. Daha sonra üzerine oda sıcaklığındaki suyumu üzerini geçecek kadar ekliyorum. Aşırı su koymayın. Çok cıvık olur. Daha sonra yine kaynamaya bırakıyorum. Kozalaklarım kaynamaya başladı.
Üzerindeki köpüklerini almaya özen gösterin. Yoksa acımsı bir tat bırakabilir. Ben kozalaklarımı 2,5 saat kaynattım. Kıvamına göre 2,5-3 saat kaynatın. Kısık ateşte. Daha sonra indirmeye yakın, yarım saate yakın 3 yemek kaşığı limon suyumu ekliyorum. Ve yarım saatte böyle kaynayacak. Arkadaşlar, rengi yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Ve daha sonra bitti reçelimiz. Artık ocaktan aldık. Süzmeye geçiyoruz. Süzgecinizden süzün. Daha sonra kozalakları atıyoruz. İyice süzün. Çok faydalı, çok şifalı bir reçel yapmış olduk arkadaşlar. Küçük bir kavanoz çıktı. Bunu daha da artırabilir, yapabilirsiniz. Ve yine ince bir süzgeçten süzüyoruz. Buradaki amaç pislik falan kalmasın. Hani kozalağın bu kahverengimsi olan ağaç gibi olanı kalmasın diye süzüyoruz. Ve çok şifalı. Bunun bir tatlı kaşığı günde büyükler, küçükler tüketebilir. Ve bunu temiz bir kavanoza koyuyoruz. Soğuduktan sonra buzdolabında muhafaza ederseniz iyi olur. Çok güzel kıvamı, koyu, lezzetli bir tat.
Ben geçen sene de yapmıştım arkadaşlar. Buzdolabında duruyordu. Hiçbir şey olmaz. Buzdolabına koyun. Böyle çok güzel bal kıvamında bir kozalak şurubumuzu elde ettik. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.